Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizleri çok özledim. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Artık bundan sonra sürekli bir video çekeceğim. Karar verdim. Artık YouTube'da da böyle insanlara şifa olalım. Çünkü biliyorsunuz tarot bir enerji işidir. İnsanları şifalandırma, ilişkilerini şifalandırma, bilinçaltlarına o enerjiyi okuma ve yönlendirme işidir. YouTube severlere de, beni buradan takip edenlere de şifa olması niyetiyle hemen ilk videomuz en çok sorulan soruyu çekiyorum. Ne? Aklımdaki kişi bensiz ne halde? Haydi bakalım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Yani bu videoyu ne zaman dinliyorsan, izliyorsan o zaman geçerlidir arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişilerin 3 kez ismini söyleyin. Ben de niyet alayım. Zamansız zamana niyet aldım. Abone olan, olmadıysan hemen ol. Beğenen, yorum yapan, yani benimle etkileşim içerisinde olan herkes için aklındaki kişileri sizlere karşı 3 kez ismini söylediğiniz o kişinin size karşı bilinç altında ne var? Size ne söylemek isterdi? Ya da şu anda size karşı bilinç altında neler var? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun. Hadi bakalım. Soruyoruz. Bakalım bilinç altında size karşı hala ne varmış? Hoppo. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Çok güzel. Evet. Seninle artık ciddi adımlar atmak istiyormuş. Bu yalnızlık ona tak etti herhalde. Ama duygularımdan bir türlü emin değilim. Yani bu insan daha duygularından emin değil. Bir tarafta sizinle barışmak, ciddi adımlar atmak istiyor. Bir taraftan ne yapacağını bilmiyor. Ya da size nasıl affettirecek bilmiyor. Sanki içime öyle doğuyor ve seni de üzmekten korkuyorum diyor. Bu çok korkak. <laughs> Hem ciddi olmak istiyor, hem ne hissettiğini bilmiyor, hem de seni üzmekten korkuyor.
Demek ki bu toksit bir ilişki arkadaşlar. Vazgeçemiyor. Ama ne yapacağını da bilemiyor. Hadi bakalım. Niyet alalım. Zamansız zamanı. Benimle kim etkileşim halinde oluyorsa onlar için geçerlidir. Yani bu videoyu ne zaman istersen aklındaki kişiyi 3 kez ismini söyle. Onunla ilgili şu anda sensiz ne halde? Bir geri dönüşü var mı? Anlık enerjileri neler? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Abone olmadıysan hala lütfen abone olmayı, beğenmeyi de unutma. Çünkü senin beğenilerin belki birçok kişiye şifa olacaktır. Hadi bakalım. Ey aklımızdaki kişiler, ekslerimiz, bizi üzenler, terk edenler, gidenler. Şu anda bizsiz ne haldesin? Bir söyle bakayım. Çok büyük bir hayal kırıklığındayım diyor. Sana adım atmadığım için hayal kırıklıkları yaşıyorum. Önümü göremiyorum diyor. Ay bir de geçmişe takılmış. Size bir özlem var ama kibir, ego da yapıyor. Arkadaşlar adım atmakta geriye çekilen bir insan. Bir hayal kırıklığı, önünü göremiyor ama ben haklıyım diyor. Böyle geçmişe de bakıyor. Ve arkadaşlar biz size şunu söyleyeyim. Biraz da kendisine, işine gücüne vermiş, parayla da ilgileniyor ama adım atma bir enerjisine girecek. Çünkü sizsiz mutsuz, sizsiz önünü göremiyor. Geçmişe dönüyor ama gurur, ego yapıyor ama dayanamayıp adım atacak. Peki bu adım ne olacak? Evet, ey aklımızdaki kişi, bu adım ne adım olacak? Bir de onu söyle. Evlilik, eski günleri özlem dolu bir adım. Evet, siz çok kırılmışsınız ama. Çünkü siz belki de siz evlenmeyi çok istemişsinizdir. Belki de bu yüzden gitmiştir. Ya mesajı var. 9 gün, 9 hafta, 9 ay. Biz 9 günü alalım inşallah. <laughs> 9'u vakitlerde olacak. Şu anda zaten bakın 5 gün, 5 hafta, 5 aydır ayrı olabilirsiniz. 5'i, 15'i, 25'inde ayrı olmuş olabilirsiniz. Çok üzgün.
Çok üzgün bir şekilde bir insan ve bu durumu bitirecek. Yani sizin bu üzgünlüğünüzü, bu durumunu bitirecek ama bunu nasıl yapacağını bilemiyor. Çünkü çok kırmış, kırılmış ya da şüphe duymuş, eli kolu bağlı olan durumlar var. Ama sanki böyle birilerini araya sokacak, tamam mı? Ne yapacak? Size engelleriniz varsa engellerini açacak, haber gönderecek. Hatta bunun kutlamasını yaşayacaksınız. Yani sizin sessizliğiniz, yoksunluğunuzu bitirecek. Ama sadece ne yapacağını bilemiyor. Zaten duygularından emin değil. Hem adım atmak istiyor hem korkuyor. Çünkü sizi çok üzmüş bu. Evet, kutlama enerjisi çıktı. Çok güzel. Olacak. Hatta şunu da söyleyeyim. Aranızda bir üçüncü kişiler olmuş olabilir, kıskançlık girmiş olabilir. Bu üçüncü kişi annesi olabilir, eski karısı olabilir, eski sevgilisi olabilir. Arkadaşlar. Hatta bunun ihanetiyle de sarsılmış olabilirsiniz. Ama bu bundan dersini de almış. Çünkü şimdi kolektif ya, geniş açılım gerekiyor. Hikayenizi baz alın. Sizi böyle kandırmış olabilir, işi çok mutluydunuz bir anda birilerine inanmış olabilir. Ama bilin ki şu anda sizi izliyor. Yani siz bir şekilde staklıyor mu diyorsunuz, stokluyor musunuz? Yani takip ediyor. Bakıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aranızdaki bağ bitmemiş, bitirememiş, kopamamış da geri dönecek. Üçüncü kişilere gidenler, onlara uyanlar, size ihanet edenler, yalan söyleyen grup sizi takip ediyor. Aranızdaki bağ bitmemiş ya da siz evlenmek istemişsinizdir, ilgi istemişsinizdir, şefkat istemişsinizdir ama bir türlü görememişsinizdir. O grup da dahil. Ya aşkla arkadaşlar, aşk var. Bu sizin ikiz aleviniz zaten. Aşkla dönüş var. 9, yine 9. Özellikle bakın iki grup var. Biri siz evlenmek istediniz, ilgi istediniz, şefkat istediniz. Bunu sizden yoksun bırakmış. Ne yapacağını bilmeyen bir grup. Bir grupta annesi, ne bileyim üçüncü kişi, kıskançlıklarıyla biten ya da yalanla biten bir grup var. O da zaten takip ediyor, pişman o. Aranızdaki güçlü bir bağla geri dönüşü var. Geri dönüşümüz var ve kader çarkımız var.
Bu döngü değişiyor arkadaşlar. Bu döngü değişiyor artık. O aranızdaki sorunları değiştirecek bir kader çarkımız var. Bu kader çarkı herkese hayırlı olsun diyorum. Ama işte çıkana bakar mısın ya? Aldım, kabul ettim. Konu ne olursa olsun sen bu videoyu izliyorsan her şey düzelecek. Ne zaman Simurg diyorsan ben size 9'lu 10'lu vadeler diyorum. 9 gün, 9 hafta. Çünkü 9'lar çok fazla çıktı arkadaşlar. Ve iki grubumuz var dediğim gibi. Her şey düzelecek. Yani devran olumluya dönecek. Ama tabii bilinç altına da iyi çıksaydı çok güzel <laughs> olacaktı. Aldım, kabul ettim diyorum. Haydi bakalım. Buna inan diyor. Buna inan. Başka ne diyor? Yepyeni bir sayfa açacaksın diyor. Yepyeni bir sayfa açacaksınız. Ve aranızdaki tüm kısıtlamalardan kurtulacaksın. İçindeki bilge sesi dinlemelisin. O sana en doğru yolu gösterecek. Hatta kendi meditasyonunu yap ve hani kendini yenile, sadece zamana bırak. Çünkü bize ne çıktı? 9'lu 10'lu vakitler çıktı. Her şeyin düzelmesi için. Aldım, kabul ettim, oldu de. Bu enerjiyi de dahil olmak istiyorsanız, bu bana uyuyor diyorsanız onun da baş harfini yazmayı unutma. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.